Güzel insanlar, hepinize sevgiler, saygılar. Yine bir alışveriş deneyim videosuyla karşınızdayız. Ne satın aldık? Triline'ın bu sefer I P C on dört modelini satın aldık. Diğeri tamam iyi güzel fakat bu bizce daha güzel. Nereden satın aldık? N on bir nokta com yine favori mağazadan satın aldık. İlgili bir firma, bilginiz olsun. Paketlemede özenliydi. Şimdi dış mekan bu sefer iki megapiksele sahip bir alet. bin seksen p diyor. Diğeri biliyorsunuz yedi yüz yirmi idi. Onun tanıtımını da yaptık. Videosunu ekledik. Onu da izleyebilirsiniz. Gelin şimdi firma bize ürün hakkında ne bilgiler vermiş hep birlikte bakalım. Bir tane video var. Tanıtım videosunu yapmışlar. Diğerinden farklı olarak Triline'ın bu bin seksen p gördüğünüz gibi. Diğerinde iki tane vardı kızılötesi. Bunda altı tane kızılötesi var. Ortada lens var. Çift anten. Bakacağız. Kutu geldi. Burada iki megapiksel demiş. Basit Wi-Fi kurulumu. Hakikaten Wi-Fi kurulumu değil de biz direkt Cat beş üzerinden yaptık. Yani R J kırk beş, Cat beş, Cat altı üzerinden yaptık. Orada kurulum oldukça basit. otuz metreye kadar gece görüşü demiş. Dahili mikrofon hoparlör, akıllı cihaz ile uzaktan izleme. Telefon üzerinden izleyebiliyorsunuz. Hareket algılama alarmı altmış dört gigabayta kadar, hafıza kart desteği, su geçirmez demiş. Aradığımız özellikler var. Niye Triline ayrıldık yine? Hatırlarsanız söylemiştik. Bizim için elektrik kesintileri ve internet kesintilerinde tekrar bağlanması çok önem arz ediyordu. Ki bu önceki versiyon bağlandığı için biz yine bundan aldık. Bunun görüntü kalitesi bir daha üst. Zaten diğeri bir megapikseldi biliyorsunuz, hatırlıyorsanız. Burada yine vermiş. Sıfırlama olayını da anlatacağız size. Çok enteresan yere koymuşlar. İyi ki burada açıklamışlar. Bu açıklamalar hakikaten firmalar için önemli. Niye? İnsanlar açıklaması olmayan ürünlere pek yönelmek istemiyor. Özellikle bizler. Güç girişi burada, Ethernet portu burada, hafıza kart montajı burada. Yalnız ürünü açacağız hep birlikte. Hafıza kartı montaj yerine bir garanti ibaresi yapıştırmışlar. O sökülürse garanti dışıysa çok sıkıntılı bir durum olur. Çünkü bizler ekstra T F kart takacağız. Buraya o yapıştırmanın konulması bence anlamsızdı. Onu da aktarayım. Hareket algılama var demiştik. Motion detect diyoruz. Paketiniz var. İki yönlü ses. Hakikaten bu üründe var çift yönlü ses sistemi. Su geçirmez diyor I P altmış altı. Uygulama diğeriyle aynı. Cam High. Hakikaten güzel, kullanışlı ve basit bir uygulama. Tavsiye ederim. Paket içeriği, I P kamera, montaj braketi. Evet. Vidalar, güç adaptörü ve kullanım kılavuzu. Burada bakın. Sensörden bahsetmiş.
üç nokta altı milimetre bu lensler biliyorsunuz milime göre açıları değişiyor. iki megapiksel sıfır nokta beş lüksü var demiş aydınlatma. H iki yüz altmış dört ile sıkıştırma yapıyor. otuz frame demiş. Görmedik ama yine bir deneriz. Yine yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Burada video code stream olayları verilmiş. Ses formatı, desteklediği protokoller, Wi-Fi kontrol verilmiş. Hakikaten aynalama yapabiliyorsunuz. Ters çevirme de yapabiliyorsunuz. Motion dedik zaten dedik, e, o support destekliyor diyor. Email ile yine alarm gönderebiliyorsunuz. Ürün geldi. Yine on iki volt bir amper özelliğe sahip. Nem oranları da yaklaşık birbirine aynı. Gelin şimdi ürün neye benziyor? Kutusunu bir açalım. Ardından da görüntüleri kaydettik. Görüntüler hakikaten çift taraflı ses var mı görüntülerde yok mu? Onu test ettik. Gece gündüz görüntüsüne baktık. Gelin birlikte hepsini izleyelim. Birlikte test edelim. Evet, ürün elimize sorunsuz bir şekilde ulaştı. Paketleme oldukça güzel. Firma iş ahlakı olan bir firma. Kendilerine buradan teşekkür ediyoruz. Zaten müşteri deneyimi de yaşadık. Görüştük, hemen yanıt aldık sorularımıza. Onu da size aktaralım. Enteresan bir şekilde gelmiş I P kamera. Daha önceki versiyonu biliyorsunuz yedi yüz yirmi olarak gelmiş. Kutu birebir aynı, görüntü aynı. Bakalım içinden ne çıkacak. Bu model I P C on dört modeli, TriLine demiştik. Girişte değerleri verdik. on iki volt bir amper bir akım değeri var. iki bin on dokuz üretimi diyor. Made in China, Çin yapımı bir ürün. Yanında yine önceki kutudaki gibi Smart Link varmış. Mobilden görüntü sağlayabiliyoruz. Hareket dedektörü, I P altmış altı, microSD kart, Night Vision diyor. Infrared var üzerinde. Onu da size aktaralım. Şimdi gelin kutuyu birlikte açalım. Bakalım sürpriz çıkacak mı? Aynısı mı gönderilmiş yoksa farklı biri mi gönderilmiş? Çünkü kutu dediğim gibi bir alt modelinin kutusuyla aynı. Kutuyu açtık. İsmimize düzenlenmiş bir fatura gelmiş. Teşekkür ederiz. Önemli ayrıntı. Ürünü açıyoruz. Bu tür ürünler tekrar edelim. Test edilip gönderiliyor. Bir tane adaptör gelmiş. Keşke daha uzun olsaydı diyebiliriz. Çünkü takacağımız yer bizim bir direk. Evet, bu değişik bir model sanırım. Daha büyük çünkü. Başka bir kullanım kılavuzu var. Hemen bakalım. Çok güzel Türkçe bir kullanım kılavuzu. Biliyorsunuz ithal eden firma garanti belgesiyle Türkçe kullanım kılavuzunu ürünün içinde barındırmak zorunda. Şimdi ne yapalım? Diğer kısma bakalım. Yine bir tane ayak. Güzel bir ayak. Diğerinde aynı gibi. Ve İki tane anten, İnşallah anteni götürmezler. Aparatlar var içinde. Bunda maalesef kurulum kılavuzunu göremedik. Belki o minik kılavuz da vardır. Diğerinde renkli bir kılavuz vardı. İki tane anten. D B I özelliklerini veririz. Duvara veya direğe montaj aparatı, metal. Gelin şimdi ürünü açalım. Evet. iki, dört, altı tane infrared var. Bu önceki model değil. Onu belirtelim. Şöyle bir alalım. Şu şekilde bakın. Altta bir gece gündüz sensörü var. Kapattığınız zaman bu altı tane infrared yanıyor. Üstte bir kameramız var. Burada da diğer modeldeki gibi resetlemeyi arayanlar kameranın üstünde aramasın. Bakın resetleme düğmesi burada. on beş saniye basılı tutuyorsunuz. O resetliyor. Fabrika ayarlarına geri dönüyor. R J kırk beşlerimiz var. Cat beş, Cat altı kablo için üzerinde yeşil bir ledimiz var. Durum bildirir led. Bir de güç girişimiz var. on iki volt bir amper demiştik. Adaptör zaten yanında geliyor. Bakalım. Yine aynı ibareler yazıyor. Ön taraf bunun siyah. Daha büyük bir kasa. Arkada sabitleme yerleri var. Ve aşağıda da bakın micro S D kart takacak arkadaşlara buradan bir açıklama yapalım. Enteresandır. Buraya garanti kapsamı amblemi koymuş, bir çıkartma koymuş. Esasında bu yanlış bir şey. Çünkü biz bunu sökmek durumundayız. Onu da firmaya iletelim. Biz bunun içine T F kart koymak istiyorsak, micro S D kart koymak istiyorsak ki istiyoruz. Biz bu kısmı açmak durumundayız. Buraya enteresandır. Garanti etiketi koymaları tuhaf. Mikrofon kısmı da alttaymış. İki taraflı mikrofon özelliği var biliyorsunuz, konuşma özelliği. Bakalım. Şimdi gelin hep beraber bir elektriğe takalım. Ondan sonra da bir size telefonda tanıtımını yapalım. Daha doğrusu ürünün tanıtımını değil de ürün nasıl tanıtılıyor, nasıl ekleniyor bizim Kemha'ya onu gösterelim. Ardından da daha önceki modelde olduğu gibi bir gece görüntüsü, bir gündüz görüntüsü, bir bulutlu hava elimizden geldiğince sizlerle paylaşmaya çalışalım. İzlemeye devam. Diğer üründe de anlattığımız gibi R J kırk beş kablomuzu, yani Cat beş, Cat altı kablomuzu ki bu kutuda enteresandır, Cat beş, Cat altı kablosu çıkmadı. Diğer modelde Cat altı kablosu vardı elli santim kadar. Canımız sağ olsun. Elimizde bir tane var. Tanıtım için önemli. Firmayla da konuştuk. İlk tanıtımı ne yapıyoruz? Bu Cat beş, Cat altı kablosu üzerinden yapıyoruz. Modemimizin herhangi bir R J kırk beş, Cat beş, Cat altı kablosu girecek yerine kablomuzu takıyoruz. Diğer ucunu da Bu ürüne takıyoruz. Birazdan internet geldiği zaman burada bir yeşil ibare yanacak ama tabii güç vermedik şu an. Bir de gücü takalım. Güç kablosu kısa demiştik. Maalesef biz direğe uzatma yapacağız kesip. Güç kablosunu da verelim. Evet, prize taktığımız adaptörün uç kısmını ilgili kabloya yere taktık, montaj ettik. Cat beş, Cat altı kablomuzdan, yani modemimizden şu an aktif bir şekilde yeşil bir veri geliyor. Bir dakika, bir buçuk dakika sürüyor demiştik. Açıp kapatması. Sensörü gösterelim. Şu an sanırım kendine henüz gelmedi. Bir gelsin. Evet. Bakın. Gözler, infraredler yanmaya başladı. Şu öndeki gece gündüz sensörü demiştik. Alet zaten şu an kendine geldi. Kendini açtı diye tahmin ediyoruz. Şunu da söyleyelim. Firmaya falan gönderirken başka yere gönderdiğiniz zaman mümkünse silin. Çünkü örnek veriyoruz. Biz cep telefonumuza tanıttık. Bunu bir arkadaşa verdik. Arkadaş elektriğe takar takmaz eğer internete de giriyorsa bu Wi-Fi üzerinden demeyelim. Herhangi bir internet üzerinden zaten sizin cep telefonundan izliyorsunuz arkadaş ne yapıyor. Biz firmaya e, daha öncekini bir göndermiştik. Firmanın da e, mağazayı gördük. Mağazanın içinde demeyelim, depoyu, hakikaten bayağı bir ürün var. Buradan da firmaya selamlar. Onlar açınca bize hareket sensör dedektörü, e, hareket sensör alarmı geldi. Oradan bir baktık firmaya. Onlar da check edip zaten öyle bakıyorlar. Şimdi gelin telefon üzerinden nasıl bağlanıyor? Birlikte bakalım. Bir de gece görüntüsüne ulaşalım. Öncelikle şunu belirtelim. Modeminizle aynı ağda olmanız gerekiyor. Yani telefonunuz da modeminizde, evdeki modeminizde aynı ağda olacak. Kamera da aynı ağda olacak. Buna özen göstermeniz gerekiyor. Yoksa bağlantı kuramazsınız. Biz şu an Wi-Fi ile evdeki modemimize bağlandık. Yukarıda da kameramız var. Kameramızda ne yaptık? Modeme R J kırk beşte kabloyla bağladık. Fakat aynı ağ üzerindeyiz. Cam High'ı açtık. Daha önceki kameramız. Şimdi kamera ekle diyoruz. üç seçenek var biliyorsunuz. Barkod okutabiliyorsunuz. Ağda kamera arayabiliyorsunuz ve kablosuz kurulum yapabiliyorsunuz. Fakat dediğimiz gibi ilk önce firmanın demiş olduğu kabloyla kurulum. Biz ağda kamera arayalım. Bakın bir tane buldu.
Ama bizim önceki kamera olabilir. İlk önce şu düzenle kısmından önceki kamerayı siliyoruz. Sildik. Kamera ekle dedik. Ağda kamera ara dedik. Yine buldu. Admin admin kullanıcı adı, şifreye dokunmuyorsunuz. Zaten admin admin olarak geliyor. Bakın ağdan çok basit bir şekilde buldu kamerayı. Zaten bu özelliğini sevdik. Daha önceki de güzel bir kameraydı. Bu da güzel bir kamera. Biraz daha yüksek verilere sahip. Tabii göreceğiz birlikte hep beraber. Eklenmesi, çıkartılması ve bağlanması kolay olduğu için biz bunu tercih ettik. Bir de önemli bir konudan bahsedeyim size. Niye tercih ettik? Elektrik gidip gelmelerinde bir daha tanıtma olayı falan yok. Direkt modemi ve kamerayı, yani modemle kamera birbirini rahatlıkla görüyor. Şimdi okey dedik, sağ üstten kamera bağlanıyor. Bağlı dedi, ipuçları veriyor. Geçerli cihazın saat dilimi cep telefonunun saat diliminden farklıdır diyor. Gidelim ayarlayalım. Telefon ile saati senkronize et. Senkronizasyon yaptık. Bağlı demiştik. Ne diyor? Şifrenizi değiştirin diyor. Bunu siz de yapıyorsunuz. Admin admin olarak bırakmayın. Başkaları da girebilir. Bağlı demişti. Evet. Bizim çalışma odamızdaki görüntü şu an bu şekilde. Şu alt kısımdan bir H D yapalım. Evet. Gece ev ışığında görüntü fena değil. Şimdi kapatalım. Bu görüntüyü ev içinde normal floresan lambada görüyorsunuz, masamız var. Şu şekilde aktaralım size. Şeyden üst, sağ üstten kapatmaya basıyorum. Kapattım. Bir de ayarları gösterelim size. Şifre değiştirme. Bakın eski şifreye giriyorsunuz. Admin'di. Yeni şifrenizi üste giriyorsunuz. Ortaya giriyorsunuz. Sonra yeni şifrenizi tekrar onaylıyorsunuz ve uygula diyorsunuz. İşlem bittiği zaman çıkabilirsiniz. Alarm ayarları, hareket algılamayı açabiliyorsunuz. Bakın bölge seçebiliyorsunuz. Hangi bölgede hareket görürsen, mesela camdan birisi girecek. Sadece cama odaklıyoruz. Ne yapıyoruz bu durumda? Camda bir hareket gördüğü zaman bize alarm gönderiyor. Bilginiz olsun. Aşağıda seviye kısmı var bakın gördüğünüz gibi. Bu seviye kısmı da hassasiyeti artırıp azaltıyor. Hazır bölümler var. Left area, sadece sol kısmı yapıyor. Right area ve tüm bölgeyi ne yapıyor? Bakın gördüğünüz gibi hareket algılama olarak seçiyor. Yani tüm bölgeye bir hareket görürse alarm olarak algılıyor ve size bunu çeşitli yollardan gönderiyor. İster telefonunuza bildirim olsun, ister F T P server'a gönderiyor, isterseniz de ne yapıyor? Mail atıyor. Şimdi de ne yapalım? Hareket ile alarm kısmına girelim. Girdik. Buradan bildirimleri açabiliyorsunuz. Açtığınız zaman yeşil oluyor alarm bildirimleri. Altından kamera adını kaleme basarak düzenleyebiliyorsunuz.
Diğerleri nedir? Alarm S D kayıt diyor. Eğer kamerada S D kart varsa hareket algıladığı zaman S D karta kaydediyor. Resimli e-posta gönder diyorsunuz. Bunun ayarlarını yapıyorsunuz fakat sıkıntılı. Bazen hassasiyeti yüksek yaptığınız zaman posta kutunuzu doldurabilir, bilginiz olsun. F T P server'a resim olarak kaydediyor veya videoyu F T P server'a kaydedebiliyor, bilginiz olsun. Bildirimleri kapatalım. Geri gidelim. Kayıt zamanlama. Zamanlayacağınız kayıtlarda zamanlamış olduğunuz saniye kadar kayıt yapıyor. Zaten aralığı da on beş ile altı yüz saniye arası vermiş. Akış ayarı, bu önemli bir olay. Birinci akış daha iyi kalite, ikinci akış düşük kalite, bilginiz olsun. Gidiyoruz geriye. Ses ayarları, hem ses girişi hem ses çıkışı. Yani hem buradan uygulama üzerinden, cep telefonu üzerinden konuşabiliyorsunuz ki evinde bebek takip etmek isteyen, bakıcı takip etmek isteyenler de kullanabilir. Mobil telefondan konuştuğunuzu kamera üzerinden sesli olarak aktarıyor. Kameradan da almış olduğu mikrofonu var biliyorsunuz. Sesi sizi video izlerken aktarabiliyor. Çıkalım. Video ayarları. Buradan frame'lere ayarlayabiliyorsunuz da otuz üstü çıktığını sanmıyorum. Şunu bir otuz yapalım. altmış hertz yapalım. Uygula diyelim. Emin misin? Attı bizi. Bir bakalım video ayarlarına otuz kalmış mı? Yok. Yani otuz yapamadığımıza göre yirmi beşte gideceğiz. Bir saniyede yirmi beş kare bize görüntü aktaracak. Wi-Fi ayarlarına geçebiliyorsunuz. Buradan bakın bastığınız zaman şu an görmedi, enteresandır. Wi-Fi yönetimi diyelim. Güncel Wi-Fi'yi. Ha, buradan bizimki Tahir. Tahir'e girseydik biz şifresinde gireceğiz. Mesela buradan seçip Tahir'e girdiğimiz zaman bizim kendi modemimizin, Wi-Fi'mizin şifresini verdiğimiz zaman kafaya kaydedecek, hafızasına kaydedecek. Ben istediğim yerden, dünyanın her yerinden evimi izleyebileceğim. Buradan şifreye girip uygula demeniz kafi. Bilginiz olsun. Geri gittik. Yani ilk adımdan sonra zaten bu Wi-Fi ayarlarını kesinlikle yapıyorsunuz. Wi-Fi yönetimi. Evinizdesiniz veya iş yerinizdesiniz. Wi-Fi'nizi seçiyorsunuz. Wi-Fi adı bizim Tahir. Bastık, buradan şifremizi giriyorum. Uygula deyince ne oluyor? Artık kamera hafızasında sizin modem şifrenizi ve ağını, adını da bilgilerini de aklında tutuyor. I P adreslerinde öyle. S D kart ayarları, uzaktan format atabiliyorsunuz. Diğer modelin üzerinde otuz iki gigabayt S D vardı. Bunda maalesef yok. Ekstra takacağız. Zaman ayarları. Burada cihazın saat dilimini ayarlayabiliyorsunuz. Telefonla senkronize edebiliyorsunuz. Daha önce gösterdik. E-posta ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bunlar detaylı bir anlatım. F T P ayarlarını yapabiliyorsunuz.
Sistem ayarlarına bakıyoruz. Kamerayı yeniden başlatıp kamerayı sıfırlayabiliyorum. Güncelleştirmeleri kontrol et. Kameramız güncel mi bakalım. Evet, en son sürüme sahipsiniz diyor. Geri gidiyorum. Cihaz bilgisi hakkında bize bilgi veriyor. Bizim I P'mizi gösteriyor. Alt A maskesi, A A geçidini, D N S'imizi gösteriyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Yazılım versiyonunda bilgi olarak verilmiş. Şimdi izlemeye devam. Birkaç görüntü geceden gündüzden sizlere aktaralım. Sonra da videomuza son verelim. Bu arada ne yapalım? Bir ses deneyimi yapalım. Bakalım dışarının sesini duyabilecek miyiz? Hem de gece terasta şu an kamera. Biz ışığımızı açtık. Işıkta nasıl bir görüntü veriyor? Hep birlikte check edelim. Farkındaysanız dört buçuk G'ye geçtik. Normal telefonumuzdan mobil veri alıyoruz. Kameramız Wi-Fi'mize bağlı, evdeki modemimize. Ben şu an mesela görüntüyü beğendim. Öncekinden hakikaten bir tık üstte. Sesi açalım. Evet, dışarının sesi geliyor. Şimdi bir arkadaşa yaklaşalım böyle kameramıza. Bizim ses geliyor mu? Evet, sesimiz geliyor. Peki karşıya ses gönderebiliyor muyuz? Evet, yankılanmaya başladığına göre karşıdan ses alıyor. Evet, karşıya da ses gidiyor, belki duymuşsunuzdur. Bu şekilde bunu test etmiş olalım. Bu sevindirici bir haber. Diğerinde çünkü karşılıklı ses alışverişi yapamadık. Şimdi dışarının ışığını kapatalım. Gece görüntüsüne bakalım. Evet. Bize göre gayet güzel. Niye güzel? Bir güvenlik kamerası için güzel. Çünkü bunların sınıfı güvenlik kamerası diye geçiyor. Gündüz de çok güzel. Ben görüntü alacağına inanıyorum. Bu şekilde bu videoyu da sonlandıralım. Gündüz çekimini ekleyebilirsek ekleyeceğiz bunun devamında izleyebilirsiniz. Ben geceyi beğendim. Gece zaten diğeri de güzel veriyordu. Gündüzün de verimli olduğuna inanıyorum. Çünkü biz yine de odada verdik bir görüntü ama gündüzden de eklemeye çalışırız videonun sonuna. Kendinize iyi bakın. Biliyorsunuz yedi yüz videoyu geldik geçiyoruz. Abone olmayı unutmayın. Bizlere destek vermeyi de like vermeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar, hürmetler.